Evet. Masa başında duramıyorum.
<laughs>
Ya böyle bir şey, böyle bir şey var yani, e, ne böyle bir sorunsal var ama ya bazen komik şey, yerlere çekilebiliyor.
Sorunsal var böyle.
Yani abi, abi gazla beni abi, hani gazla da masanın başına oturalım abi.
Yakıt doldurur gibi böyle.
Abi bu, abi vur bana, vur bana <laughs> masanın başına otur.
<laughs>
Böyle, böyle bir şey getirmemek lazım ama tabii ki yani masanın başında otururken aslında belirli şeylerin farkında olmak lazım ki e, bizi çalışma süreci içerisinde e, ileriye taşıyabilsin. Aslında yanında Efe var bugün de. Efe'yi belki tanıyorsundur. Ee, altı ayda on bin videosuyla güzel bir çekim yapmıştık kendisiyle. Ee, Aslında ona sormak istiyorum daha çok. Çünkü yani neden sana sormak istiyorum? Şöyle, hani son süreçte özellikle son sürece geldiğimizde belli eksiklerimiz olmaya başladığı zaman e, belli bir şey dürtüsü olmaya başlıyor. Yani abi ya olmayacak ki. Hani yani işte daha doğrusu şöyle, ya son sürece kaldı artık. Hani e, kendimden de emin değilim. Nasıl gideceğimi de bilmiyorum tam. Yani böyle masanın başında bir türlü böyle bir şey yapamıyorum.
Çalışmayı da bilmiyorum diyor.
Aynen. Aynen, çalışmayı da bilmiyorum. Ya da şöyle bir durum oluyor. Abi tamam, hani bir şeyler yaptık, bir iki ayda çalışıyoruz ama bir yorgunluk var üzerimde. Sonuna geldik artık. Beni böyle e, senenin sonuna götürecek o şeyi göremiyorum ben kafamda. Yani bunu görmesi için aslında neler yapılabilir ve görmesi gereken şey ne aslında burada? Sana onu sormak istiyorum.
Yani şöyle bir şey var. Öncelikle ben kendimi tanıtayım hemen. E, İTÜ İşletme Mühendisliği öğrencisiyim. Birinci sınıf öğrencisiyim. E, sınav senemde de e, on ikinci sınıfın e, ikinci dönemine kadar <laughs> detaylı olarak çok çalışmamıştım. Zaten arkadaşlar bilirler. Son altı ayda çalışmıştım. Ve dediğim problemlerin birçoğunu ben de yaşadım. Yani böyle Ocak'ta Şubat'ta mesela çok güzel gidiyordu çalışma. İlk başladığında herkesin çok güzel gider.
Evet evet.
Yani bir iki ay, yani kişiye göre değişir bu. Bir ay, iki ay vesaire.
Erkenden kalkarsın, kahveni alırsın, fotoğrafını çekersin.
Ay erkenden kalkarsın, motivasyonlusundur. Netler artıyordur böyle haftadan haftaya vesaire. Her şey güzel gidiyordur. Ama böyle belirli bir süre sonra bir bıkkınlık gelmeye başlar. Bunun ilk sebebi şu. Öncesinde düzenli çalışmayan bir insan der. Ne oluyor ya der. İki aydır böyle çalışıyoruz da eski düzenine tekrardan tembelliğe dönmeye çalışır. Bundan nasıl sıyrılacaksınız? İki ayağı var bence. Bir motivasyon ayağı var. Bir de en önemlisi süreklilik, disiplin ayağı var. Şimdi motivasyondan nasıl sıyrılabilirsiniz? Hedefinize odaklanarak. Belirli bir hedefiniz vardır. Ne bileyim Cerrahpaşa tıp dersin, İTÜ makine dersin vesaire vesaire. Bu hedefini sürekli aklına getirerek ve yani sınava kadar çalışmanı sana getireceklerini düşünerek. Yani ben şu an istemesem de çalışırsam sınavdan sonra ben mutlu olacağım, ben vicdan azabı çekmeyeceğim. Niye çalışmadım diye kendime sorgulamayacağım, pişmanlık duymayacağım. Bu motivasyon kısmı bu şekilde daha fazla odaklanabilirsiniz, daha fazla gaza gelebilirsiniz. Bir de motivasyonla alakalı sonra ekleyeceğim de potansiyel. Yani potansiyelinizin farkına varın. Yani siz çalışmadan belirli netleri yapıyorsunuz, kırk elli net yapıyorsunuz. Demek ki siz çalışarak seksen netleri, doksan netleri, yüz netleri rahatlıkla görebilirsiniz. Yani potansiyelinizi de düşünün sürekli.
E, onun dışında disiplin kısmı var. Orada da topu sana atayım ben direkt paslayayım böyle.
Ne?
Ondan sen bahset, sonra ben de birkaç ekleme yaparım.
Ya evet evet ya şimdi bu motivasyon kısmına değiniyoruz. Benim de var videolarım. Yani Efe'yle de çektik. Motivasyon nasıl, motive nasıl oluruzla alakalı ama tabii ki dediği gibi yani bu bir yere kadar insanı götüren bir şey oluyor. Yani bir süreden sonra aslında bizim elde ettiğimiz motivasyonla belirli bir sistem, belirli bir şema oluşturup sonra o şema üzerine ilerlememiz gerekiyor. Yani tamam eyvallah senin hedefin belli. Hedefine karşı, hedefine yönelik e, belli bir düşünce yapısı oluşturdun. Belli bir gazlısın artık. Yani çalışmak istiyorsun, bu iş, e, bu işte ben de varım diyorsun. E, gerekirse erken kalkarım, gerekirse geç yatarım diyorsun. Eyvallah bu cepte ama belirli bir süre sonra senin de dediğin gibi özellikle bir iki ay sonra erken kalkma olmuyor. Yani hani işte e, bir, a- aynı ilk gazdaki o alarmı duymuyorsun.
O full motivasyon kesiliyor.
Yani oluyor. Tamam herkes duyan çok sağlam sinirli kişiler de vardır. Eyvallah buna bir şey diyemem ama senin ilerleyen süreçte alarmı duymanı sağlayacak olan şey motivasyonun olmuyor artık. Senin ileride ilerleyen süreçte alarmı duymanı sağlayacak şey, masanın başında seni tutacak olan şey oluşturmuş olduğun sistem ve ödüllendirme oluyor aslında kendine uygun olarak artık.
Aynen öyle.
Yani benim başarılı olmak için bunları bunları yapmam lazım. Yani çetelini oluşturuyorsun abi. Bizden aldığın tavsiyelerle, kendi oluşturduğun tavsiyelerle. Gerek koçundan aldığın tavsiyeler olabilir. Bizim Y K S paketlerimiz olabilir. Ee, öğretmenlerden aldığın rehberlik hocan olabilir.
Rehberlik hocan olabilir.
Yani çeşitli bir yerden aldığın tavsiyelerle e, bu sistemi oluşturuyorsun ve kendini artık ödevlendirme yapmaya başlıyorsun. Ve artık senin için bundan iki ay sonra uyanmanın sebebi e, gazlıyız abi. Bugün çalışacağız ve e, işte şunu parçalayacağız değil. Gaz kalkıyoruz abi, benim bugün, bugün bir görevim var. Benim bu görevi düzenli olarak yaptığım zaman başarıya ulaşacağım. Demek ki o zaman bugün de bu görevi yapacağım. Zaten artık belli bir sistematiğe de oluşturmuş oluyorsun ve emin ol daha rahat üstesinden kalkabiliyorsun. Tabii ki e, arada motivasyon düşüklükleri olacak. Yani şimdi sana ben burada topu gene geri paslayayım. Yani hedefinle, hedefin uğruna sert bir şekilde gidiyorken bile e, ha, seni etrafta yıldıracak kötü net de olabilir bu. Ya da arkadaşlarının yani kötü bir söz olabilir.
Kötü bir söz olabilir.
Yani mesela Efe niye abi altı ayda kalırsın, ben bir yıldır çalışıyorum.
Aynen öyle.
Yani herhalde aynı şey olmayacağız diye bir espri yaptı mesela atıyorum adamın biri sana. Seni etkiledi mesela. Yani böyle bir durum olduğunda peki yani düzen de kalmıyor ortada. Yani böyle bir durum olduğunda nasıl hemen bir toparlanma haline girmemiz gerekiyor?
Ya şöyle bir şey var. Burada öncelikleri belirlemek önemli. Yani dış etmenler her zaman için olacaktır. Kimse cam fanusta yaşamıyor neticede.
Aynen.
Sana öğretmenin de diyebilir. Bana mesela fizik hocam demişti vakti zamanında. yetmiş net yapıyordum mesela Şubat civarı vesaire. yüz olmaz o. doksan beş yüz olmaz. Yani sen mezuna kalabilirsin diyordu hedeflerin doğrultusu.
Ne, ne çok seviyor bu hocalar ha.
Ben diyordum aynen diyordum mesela ben sekiz bin on bin civarı bir sıralama istiyorum. Olur mu hocam vesaire diye böyle insan soruyor bazen. Böyle bir yanlışa düşebiliyor. Bunu sormayın. Yani bunları sormanıza gerek yok. Olur mu sorusundan sıyrılın. Kafanızda onu olur olarak işaretleyin ve ona göre çalışma düzeninize uyarak devam edin. Yani mesela Can söyledi. Haftalık programınızı belirlediniz. Şu şu konular bitecek. Şunların soru çözümü bitecek. Bunu yaptınız. Ama ardından bu tarz sözler gelebilir hafta içerisinde. Arkadaşın der, öğretmenin der, annem babandan dahi bunu duyabilirsin.
Ya ben mesela az çalıştığım dönemlerde annem babam bile kimi zaman diyordu işte olmaz, işte adı nedir, hedefine ulaşamayacaksın vesaire. Bu tarz sözler herkesten gelebilir. Önemli olan bunlardan sıyrılmak. Nasıl sıyrılacaksınız? Ya bunları yok sayacaksınız tamamen. Yani yok sayma tabii şöyle, şöyle bir koşulda geçerli. Çalışmalarınıza devam ettiğiniz müddetçe. Ama çalışmıyorsunuz, böyle şeyler geliyor mesela. O normal. Onu dikkate alıp çalışmanızı düzenlemeniz lazım. Ama siz çalışırken böyle kötü etmenler geliyorsa bunları yok sayacaksınız. Ama mesela son raddeye kadar geldi diyelim. Yani artık sizin çalışmalarınızda sürekli kafanızı etkiliyor. Bir gün ara. Yani bir gün ara vereceksin.
Evet, evet.
Bir gün ara vereceksin. Y K S'den soyutlanacaksın. Kendine geleceksin. Tekrardan doğacaksın. Yani ardından hafta başında tekrardan çalışmaya başlayacaksın. Önceki vesveseleri, geçmişi umursamayıp devam edeceksin. Yani bu tarz aralar da vermek geliyor. Ge- vermek gerekiyor. Yani bu stratejik araları vermezseniz yani uzun süreçte çok fazla yorulursunuz. Yani o yüzden iki haftada bir, üç haftada bir böyle bir günlük aralar bence ilaç gibi olur Y K S sürecinde.
Evet, gerektiği zaman o geri adım atmayı bilmek gerekiyor. Yani o en büyük hata da oluyor zaten. Benim de dediğin gibi fark ettiğim. Yani hep böyle bir makine gibi, yağlı bir makine gibi sonsuza kadar gitmek gerektiğini düşünüyoruz ama aslında herkesin e, es, es vermesi gerektiği bir yer oluyor.
Hepimiz insanız neticede.
Bu es vermeyi gerektirdiğin yerin de uzun olmaması da önemli dedi dediğin gibi.
Tabii.
Bir gün yani, çünkü diğer türlü vermediğin zaman bir hafta sonra beş gün oluyor olmalı. Yani değil mi? Bunu çok test ettik, bunu çok gördük.
Aynen öyle.
Yani e, buna dikkat etmek lazım. E, geri, gerektiği zaman geriye çekilip gerektiği zaman da çalışmaya devam etmeye iradesine sahip olmak lazım. Önceden elde ettiğin birikim ve motivasyon sayesinde. Evet, genel anlamıyla böyle. Artık masa başında duracağınıza, duracağına inanıyoruz. E, <laughs> duralım ya.
Aynen öyle.
Şunu, şunu şurasına ne kadar kaldı.
Ya hedefiniz doğrultusunda durmanız gerekiyor.
Evet, evet yani aynen.
Ya bu şey gibi bir şey. Pazar mesela çok eğlendiniz, çalışıyorsunuz vesaire. Gece üçte dörtte yattınız ama sabah dokuzda işiniz var. Ya gitmezseniz, birinciye ikinciye gitmezseniz kovulursunuz. Ya burada da sen birinci ikinciye gitmezsen üniversite kazansan bile potansiyelinden uzaklaşmış olursun.
Evet.
Ya biz de hiç kimsenin potansiyelinden uzaklaşmasını istemiyoruz.
Evet.
Yani maksimum potansiyelinizi oynayın. Sınavdan sonra pişman olmayın işin açıkçası.
Aynen öyle. Evet, genel anlamıyla böyle. Eğer bu masa başında durmakla alakalı başka bir soru olursa da aşağıya bırakabilirsin. Şimdilik kendine iyi bak. Selamlar.
Görüşürüz arkadaşlar.